Ben diyor mesela Allah'la konuştum. Bakın. Bana dedi ki doğru, ben bu kainatı Muhammed'im için yarattım ama senin için de devam ettiriyorum. Bak
Şok durumundayım. Yani Fethullah Gülen Allah ile konuştuğunu mu anlattı size?
şimdi bu sözü kendi ifadesi. Tabii canım, bunu söyledi ama şimdi ben bunu şatiye olarak değerlendirdim. Yani makamında söylenmemiş bir söz. Şimdi
Ama bu öyle söylenecek bir söz müdür? Yani şimdi Allah'la konuşmak ne demek?
işte değildir. Şimdi mesela yine aynı bir coşkunlukla ben öfkelendiğim zaman dışarıda fırtına olur. Ben öfkelendiğim zaman kasırga olur. Ben öfkelendiğim zaman... Şimdi bunu toplum biliyor.
Bunları söylüyor.
Söyledi, söylemiştir de, çok tekrar etmiştir de. Fakat bunlarla biz mahkum etmedik mesela onu.
Gerçekten ağzım açık dinliyorum sizi, kusura bakmayın. Yani izleyenler de kusura bakmasın.
Neden mahkum etmedik? Yani şatiyedir, bir vecd hali yaşamıştır, bir istiğrak hali dedik. Fakat bunu bir inanç haline getirdiğiniz zaman işte orada tehlike oluyor.
O bedduayı da aslında o düşünceyle mi? Yani şimdi öyle eller kaldırılarak öyle bir havada sözler sarf ediliyor ki yani sanki o dedi diye onlar olacak. Hani evlere ateşler düşecek gibi. Yani
İşte çok kötü bir şey kardeşim. Yani o bir kere dua dediğimiz şeyi bir insanın haşa ve kella kendisini esas gaye ve maksat yapıp da tesiri duaya vermek, o da şirktir.
o zaman kendine bir keramet görüyor ve dediğiniz gibi aslında şirk.
Şimdi dua Cenab-ı Hakk'ın kabul etmesiyle gerçekleşecek bir husustur. Duanın kendisinde değildir bu. Cenab-ı Hak ona bir önem atfederse, Cenab-ı Hak o duayı kabul ederse önemlidir. Tek başına duaya verirsek o da şirktir. Ya ben dua ettim şu oldu, ben dua edersem bu olur gibi şeyler tamamen şirk sözlerdir. O açıdan burada mütevazi bir insan, değil mi? Dinini bilen bir şey.
Peki siz bunu hocayla vaktiyle tartıştınız mı? Yani ya siz böyle diyorsunuz ama hani ben işte söylersem kasırga eser, fırtına eser ya da yani bu tarz böyle azim laflar böyle bir şey oldu mu aranızda görüşmeler?
Yok, ben tartışmadım ama ben dediğim gibi o tür ifadeleri şatiyeye verdim. Olur, bir istiğrak halidir, bir vecd halidir. Söylenebilir. Çok söyleyen olmuş böyle. Ama sahve haline, yani sarhoşluktan ayılıp da ayık hale döndüğünde vazgeçmiştir o sözlerden. Yani o manada kendisi vazgeçtiyse sonra bu dediklerinden bir şey demem. İşte burada yani bir taraftan aşırı derecede tevazu, öbür taraftan bu ifadeler. Yani bir çelişki işte bunlar.
Zulme, baskıya, ölümlere, katliamlara yeter.
Yoksa bu ülkenin insanlarını hep mi seviyor?
Ensonhaber.com.